Merhabalar, bugün sizlere e, bağışıklığı güçlendirmeden tutun, basura, egzamaya ve beyaz kan hücrelerini yenilemeye kadar birçok e, sağlık e, alanında yararlı olan bir bitkiden bahsedeceğim. Çiriş. Çiriş Doğu Anadolu'da e, dağlarda ve e, kayalarda yetişen e, bir bitki. Dağ pırasası diyorlar ama bence kokusu e, ve lezzeti bakımından, tadı bakımından öyle diyeyim. E, hiçbir şekilde pırasayı andırmıyor. Ke- kesinlikle kendi şahsına münhasır bir e, yemek. E, pırasa deniyor ama ki benzemiyor belirtmiştim. Ama pişme şekli e, ıspanağı nasıl pişiriyorsanız o şekilde pişiriyorsunuz. Son derece basit bir yemek. E, çiğ halinin rahiyası oldukça baskın ama bu yemeğe yansımıyor. E, ben bugün iki çalışma yapacağım. Hem yemeğini hem kavurmasını. Hmm, böreğini de yapanlar var ona keza. E, dediğim gibi kokusu baskın çiğken ama kesinlikle yemeğe yansımıyor. E, böreğe de yansımadığını söylemişlerdi. Evet, burada ben iza bulguru kullandım. E, iza bulguruyla pişirdim. O da ayrı bir tat verdi. Suyunu ekliyorum. E, bu şekilde pişirebilirsiniz. Yılda bir kez, bir kez de olsa semtinize, e, pazarınıza vesaire kentinize ulaşabiliyor ise ve siz ulaşabiliyorsanız mutlaka alıp e, yemenizi tavsiye ederim. E, hem lezzetli hem de çok sağlıklı. Böyle bir lezzetten ve sağlıklı bir bitkiden mahrum kalmayın derim. Evet, soğanımızı kavurduk. Bir domates koydum ben. Salçamızı koydum. E, bitiminde de tabii ki e, gördüğünüz üzere baharatını attım. Baharatları ben kendi damak zevkime göre koydum. Tuzunu da ona keza. Siz de damak zevkinize göre koyabilirsiniz. Kavurmasına ben yumurta kırdım. Hani hepsini bir görün diye. Ama normalde kavurma tadını ben daha bir sevdim. Yumurtasız da son derece lezzetli bir şekilde yenilebilir. Bir tadayım sizin için. <laughs> En sevdiğim ekmeğin köşesiyle ama inanılmaz lezzetli gerçekten. Ben kavurmasını daha bir sevdim, tekrar söylüyorum. Ee, yemeği de çok güzel. Onun da tadı ayrı. Evet, yapıp yiyen herkese şifa olsun, afiyet olsun.